Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir diyelim. Cümleten hepinize hayırlı geceler diliyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca anlık ve güncel videolarımızdan anında haberdar olmak için sağ üst köşede bulunan bildirim çanını aktif hale getirmeyi unutmayın. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar bugünkü rehber konumuz Silkroad Online'da Silk nasıl alınır, Silk nasıl yüklenir, hesabınıza Silk nasıl yükleyebilirsiniz veya hesabınıza nasıl Silk aktarabilirsiniz? Bunu detaylı bir şekilde sizlere bu video içerisinden elimden geldiği kadarıyla anlatmaya çalışacağım. Hepinize şimdiden keyifli seyirler dilerim. Öncelikli olarak arkadaşlar ben her zaman için ByNoGame üzerinden, yani tanınmış olan siteler aracılığı ile alışveriş yapmanızı öneririm. Tabii ki bu şu değildir ki yani başka sitelerde herhangi bir dolandırıcılık söz konusu. Hayır arkadaşlar. Yani bana göre en güvenilir site olarak ByNoGame daha mantıklı geliyor. Yani diğer siteleri tam olarak tanımadığım için, bilmediğim için yıllardan beridir satış yapan siteyi daha cazip bulduğum için ByNoGame'i tercih etmem daha avantaj sağlıyor bana. Hem yayıncılarla anlaşmalı bir platform olduğu için, hem de yani müşterisine çok değer veren bir kuruluş olduğu için genellikle herkes ByNoGame'i tercih ediyor. Şimdi arkadaşlar burada Silk nasıl alınır veya Silk nasıl alabilirsiniz veya hesabınıza nasıl Silk aktarabilirsiniz, bunu detaylı bir şekilde sizlere anlatacağım. Öncelikli olarak arkadaşlar ByNoGame'de herhangi bir hesabınız yoksa buradan giriş yap veya kayıt ol kısmı yer alıyor arkadaşlar. Eğer bir hesabınız yoksa öncelikli olarak siteye kayıt olmanız gerekiyor. Ardından kayıt olduktan sonra hesabınızı oluşturup direkt işte güncel bilgilerinizi girip özel bilgilerinizi girip hesabınızı aktif etmeniz gerekiyor. Eğer hali hazırda mevcut bir hesabınız varsa öncelikle siteye giriş yapmanız gerekiyor. Siteye giriş yaptınız. Daha sonra arama kısmında bulunan alana gelerek buraya Silkroad Online yazıyorsunuz. Ardından burada iki tane seçenek yer alıyor. Silkroad Online, yani Joymax'ın olan merkezi oyununu gösteren seçenek yer alıyor. Bir diğeri de Silkroad Online Türkiye sunucularını gösteren kısım yer alıyor. Buradan arkadaşlar, eğer siz Joymax yani normal İsro oynuyorsanız normal Silkroad Online kısmına göz atıyorsunuz. Eğer Silkroad Online'da Türkiye'de, yani Türkiye sunucularında bir oyuncuysanız direkt Silkroad Online Türkiye kısmını seçmeniz gerekiyor. Ardından buraya göz at seçeneğine geliyorsunuz. Daha sonra karşınıza 2, 4, 5 adet Silk yükleme kısmı çıkıyor arkadaşlar. Öncelikli olarak arkadaşlar burada seçeceğiniz miktar, yani hesabınıza yükleyeceğiniz miktar gerçekten çok önemli. Burada işte 100 silk, 300 silk, 500 silk, 750 silk ve 1100 silk şeklinde 5 kısımdan oluşan silk yükleme alanları bulunuyor. Burada her birinin fiyatı yer alıyor arkadaşlar. Yani normal orijinal oyuna baktığımız zaman orijinal oyunda belki daha fazla fiyatlandırma politikası olabilir. Tabi bu siteden siteye değişen bir durum arkadaşlar. Bazı siteler oyuncularının ayağının alışması için işte daha indirimli satıyor olabilir veya işte oradaki oyuncuları kaybetmemek için fiyatları minimum seviyede tutuyor olabilir ya da işte dediğim gibi kendisini tanıtmak ve işte yayıncılarla işbirliği yapabilmek için ya da kendi platformunu tanıtabilmek için bu tür şeylere gidebilirler. Yani fiyatlandırma politikasına gidebilirler. Her sitenin kendisine göre bir fiyatlandırma politikası mevcuttur. Şimdi arkadaşlar ByNoGame'de 100 silk 63,5 kuruş fiyatı bulunuyor. 300 silkin 190,5 kuruş fiyatı bulunmakta. 500 silk için ise 317,5 kuruş fiyatlandırması bulunuyor. 750 silk için 444,99 kuruş, yani siz deyin 445 lira direkt olarak. 1100 silk için ise 634,99 kuruş, yani toplam 635 lira ödemeniz gerekiyor.
Burada eski fiyat, yani önceki belirtilen fiyatları bulunuyor. Daha sonra buradaki ise indirimli fiyatları bulunuyor. Yani sürekli olarak silk fiyatlarında güncelleme yapılmakta. Buradan ise arkadaşlar alacağınız silk miktarını belirliyorsunuz. Yani buradan sınırlı mı sınırsız mı alacaksınız, ne kadar silk almanız gerekiyor. Bunları bu şekilde sürekli olarak 100'e kadar büyük ihtimal sınır diyebiliyorum tahminimce. Yani belki sınırsız da olabilir, emin değilim. Ama büyük ihtimal sınırlı olabilir diye düşünüyorum. Yani buradan arkadaşlar ben şu an 100'e çektim ama bunu örnek olsun diye gösteriyorum. Büyük ihtimal sınırlı olabilir diye düşünüyorum. Tabii ki bütçenize uygun almanızı ben daha çok öneriyorum. Yani arkadaşlar dediğim gibi şu şekilde gösterecek olursak arkadaşlar işte bütçenize uygun paketi seçerek arkadaşlar sepete ekle kısmı yer alıyor. Yani burada sepete ekle butonu yer alıyor. Ardından işte hangisini satın almak istiyorsanız ya 100 silk, 300 silk, 500 silk, 750, 1100 silk fark etmiyor. Bütçeniz hangisine yetiyorsa ya da siz en çok hangisini satın almak istiyorsanız onu seçip arkadaşlar adet miktarını da girip adet miktarını girdikten sonra sepete ekle kısmına basıyorsunuz. Daha sonra satın almak istediğiniz ürün direkt burada bulunan, yani sağ üst köşede bulunan sepetim kısmına gidiyor. Daha sonra arkadaşlar oradan satın almak istediğiniz ürünün işaretleyip satın al diyorsunuz. Ardından işte kart bilgilerinizi istiyor sizden. Örnek veriyorum, normal maaş kartı olabilir, kredi kartı olabilir ya da ön ödemeli kart olabilir. Hangisini girmek istiyorsanız arkadaşlar, hangisini kullanıyorsanız, size hangisi daha mantıklı geliyorsa, hangisiyle alışveriş yapmak daha çok hoşunuza gidiyorsa o kartınızın numarasını oraya girmeniz gerekiyor. Girdikten sonra kart bilgilerinizi tabii ki de onaylayıp oraya kaydetmeniz gerekiyor. Kaydettikten sonra arkadaşlar satın almak istediğiniz ürünü işaretleyip satın alıyorsunuz. Daha sonra işte telefonunuza büyük ihtimal bir bildirim gelebilir. Çünkü bankayla anlaşmalı olduğu için bu tür şeyler, alışveriş sistemi direkt bir mesaj gelebilir. O mesajı onayladıktan sonra arkadaşlar direkt olarak hesabınıza otomatik bir şekilde direkt bu silk oraya yükleniyor. Yani aktarılıyor arkadaşlar. Yani sizin herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Yani ekstradan zaten Buradan oynadığınız sunucuyu seçmeniz gerekiyor. Oynadığınız sunucu çok önemli. Yani yanlış yaparsanız arkadaşlar, yani gene aynı hesap üzerine silk alırsınız ama işte yanlış bir sunucu seçtiğiniz zaman arkadaşlar o yanlış sunucuda büyük ihtimal silk geçerli olur. Diğer sunucularda geçerli olmayabilir yani. Buna dikkat edin. Özellikle bunu belirtiyorum arkadaşlar. Oynadığınız sunucuyu seçin yani ya da işaretleyin ki silk yanlış sunucuya gitmesin. Yani bu gerçekten çok önemli. Daha sonra arkadaşlar bakın burada zaten söylüyor sunucusunda geçerlidir diye. Yani dediğim gibi oynadığınız sunucu gerçekten çok önemli. Eğer yok ben sıfırdan bir karakter oluşturdum, sıfırdan bir sunucuda karakter yapılandırmak istiyorum, işte yeniden oyunu oynamak istiyorum, sıfırdan başlamak istiyorum diyorsanız arkadaşlar yine oynayacağınız serveri işaretleyerek silk yüklemenizi öneririm. Çünkü rastgele yani random seçtiğiniz vakitte arkadaşlar o silk yani random bir sunucuya gider. Yani random dediğim yani yine sizin belirlediğiniz o oynayacağınız sunucuya gider. Yani gene yatırdığınız paradan olursunuz. Yani benden söylemesi. O yüzden buna çok ama çok dikkat etmenizi öneriyorum. Şimdi arkadaşlar burada sadece silk satılmıyor. İşte item satılıyor, karakter satılıyor, global satılıyor, gold satılıyor. Pardon, global demeyeyim de karakter satılıyor, item satılıyor, işte gold satılıyor. Bunları da beraberinde satın alabiliyorsunuz tabii ki de. Onun dışında dediğim gibi arkadaşlar farklı sitelerde de siteler üzerinden de yine araştırma yapmanızı öneririm. Hangi fiyat size daha uygun, daha cazip geliyorsa o site aracılığı ile eğer site gerçekten güvenliyse satın alabilirsiniz. Ama benim nacizane önerebileceğim site ByNoGame'dir arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka ByNoGame üzerinden alışveriş yapmanızı öneririm. Yani hiç kimseyi de suçlamıyorum. Yani bu siteden alışveriş yapmayın, şu siteden alışveriş yapmayın gibi bir ithamım da söz konusu değil. Ama dediğim gibi arkadaşlar yani gerçekten güvenilir olup olmadığı önemli. Çünkü paranızın yanma ihtimali oldukça yüksek. Çünkü bu tarz siteler kurup da dolandırıcılık yapan birçok insan bulunuyor ne yazık ki. O yüzden dikkat etmenizi ben tavsiye ediyorum. Güvenmediğiniz ve hiçbir şekilde aracılık yani aracı site olmayan bir yerden alışveriş yapmayın arkadaşlar. Yani mutlaka ama mutlaka güvenilir olmasına özen gösterin, dikkat edin. Onun dışında arkadaşlar aklınıza kafanıza bir soru takılacak olursa şayet bunun da çaresi mevcut. Burada canlı destek kısmı var arkadaşlar. Buradan canlı destek kısmından yardım alabiliyorsunuz günün 7-24 saati. Otomatik bot size direktmen cevap veriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani canlı sohbetten de yardım alabiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz buradan karakter satabilirsiniz. Karakter satın alabiliyorsunuz. İşte oyun içerisinde gold satabilme imkanınız var. İtem satabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde buraya ilan da ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani elimden geldiği kadarıyla detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bazen dilim sürçmüş olabilir. Sürçülisan ettiysek de affola. Yani dediğim gibi arkadaşlar, hangisini oynuyorsanız oynadığınız oyun için oynayacağınız sunucuyu seçmeniz gerçekten çok, çok önemli. İsro oynuyorsanız İsro'yu, işte GameGami oynuyorsanız GameGami'yi seçmenizi ben öneriyorum. Onun dışında arkadaşlar size bir dipnot hatırlatması yapmak istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz YouTube kanalımızda Silkroad Online ile ilgili video içerikleri çekmeye devam ediyoruz. Bilgilendirici, bilinen bilinmeyen tüm konular hakkında elimizden geldiği kadarıyla oynayan bütün oyuncu arkadaşlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu platform içerisinde bulunan, yer alan ve orijinal oyun oynayan, bizim biliyorsunuz private veya korsan sunucularla herhangi bir işimiz yok. İşimiz de bulunmaz zaten. O yüzden biz sadece orijinal oyunlarla ilgili rehber konu ve içerikleri hazırlamaya gayret gösteriyoruz. Yani elimizden geldiği kadarıyla da bütün oyunculara yardımcı olmaya çalışıyoruz bu konuda. Yani dediğim gibi arkadaşlar, sizin aklınıza kafanıza takılan sorularınız varsa yorumlar kısmından bizlere iletebilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Yorum atarak, işte videolarımıza beğeni, like atarak bizlere destek olabilirsiniz. Gerçekten bu çok önemli arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Siz eğer videoları sadece izlediğiniz zaman sadece görüntülenme ve izlenme alıyor. Onun üstüne çıkmıyor arkadaşlar. Yani biz ne çok yüksek sayıda bir izlenme alabiliyoruz ne de yani abone gelmiyor arkadaşlar. Yani o istediğimiz abone sayısına ulaşamıyoruz. Yani bizim bir Hedefimiz var. Mesela şu an toplam kanalımızda 457 abone var. Abone olan tüm herkese teşekkür ediyorum. Bizleri destekleyen, destek olan herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Bizim şu anda mesela 500 abone hedefimiz var arkadaşlar. O hedefe ulaşmaya çalışıyoruz. Biz eğer hedefimize ulaşamadığımız zaman kanalımız olduğu yerde kalıyor arkadaşlar. Videolara beğeni gelmediği zaman diyor ki YouTube, ben bu videoyu önermek istemiyorum diyor. Yani bizim o videolarımızı önermiyor arkadaşlar. Yani YouTube'un algoritması bir nevi beğeni, yani gelen beğeni doğrultusunda, videolara gelen izlenme doğrultusunda kanala abone olup olmayan kişi sayısına göre belirliyor. Bu yüzden arkadaşlar videolara olabildiğince destek olmanız gerçekten bizim için çok önemli. Kanala abone olmanız gerçekten çok önemli. Ya, mutlaka ama mutlaka arkadaşlar kanala abone olmayı, bizlere destek olmayı unutmayın. Bildirimleri açmadıysanız sağ üst köşede bulunan bildirim çanını aktif hale getirebilirsiniz. Yorum atarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir de like atarak, beğeni atarak arkadaşlar videolarımızın daha çok kişi tarafından önerilmesine katkıda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Bizlere bu sayede katkı sağlamış olursunuz. Benim şu an aktarabileceklerim bu kadar. Dediğim gibi çok fazla da konuşmak istemiyorum. Sürçülisan ettiysek de affola, başınızı da şişirdiysek arkadaşlar lütfen kusura bakmayın. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki oyun videolarında ve serilerinde görüşmek ümidiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.